Çık bakalım. Dizlerini çek. Kendine doğru dizlerini
Aferin, aferin, aferin. Bravo, süpersin. Aferin, süpersin.
Grup gel bakalım.
Evet, evet, bravo, süpersin.
Gelsin ben de. Gel sen de.
Evet, bravo, süpersin. Evet, süper. Bu işte. Aferin Selim. Evet. Evet, aferin Güney. Bravo, çek bakalım. Evet, süper. Aferin, kolları kullan. Çek, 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 çek. Çek, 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 çek. Kolları kullan. Aferin. Bravo. Evet, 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 evet. Bravo. Bravo. Hadi bakalım, hadi bakalım. Evet. Bravo, bravo, bravo.